Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Umut'a kışkırtma yapacağız. Ama tabii Umut'un bundan haberi yok şimdi.
Limon çiçeğim.
Kışkırtma olduğu için ben sıçıyorum, ay tuvaletteyim diye biliyorum şu an. E, çaktım beni, ağzınızı az kapalı tutun. Alo, alo. Alo.
Alo.
Başlıyoruz mu? <clears throat>
Alo. Alo.
Başlıyoruz mu? İnsan mal olur.
Videoya başladın mı? Videoya başladın mı?
Yok, gel bir gel beraber yapalım.
La gel sen Turkcell kullan, gel sen Turkcell kullan, gel sen Turkcell kullan abi. Neredesin, gel Arena P V'deyim mi?
Kamera alacağına bir şey alasın, her şey çok güzel olacak da. B slash takım davetten mi atılıyordu?
Eee. İnternet, internet alacağım, internet alacağım.
Takım davetten mi atılıyordu?
Yo yo bir gel videoya başla, yan yana gel de.
Tamam, bir takım davetten diyeceğim.
Dur o Arena P V'de, Arena P V'de başlarız. Ee, takım anti sosyal akşam ev var mı?
Ha.
Düştü. Antisosyal ne bir oyuncu bulunamamış.
Yalan söyleme oğlum ya.
Ha oyuncunun zaten bir takım var amına koyayım sen ben kimlerle oynuyorsun ya?
Dağıttım dağıttım.
Antisosyal. Gönderdim. Göndereyim ben sana kanka.
Sen sen niye kardan adamsın?
Parna P V şey.
Sen niye kardan adamsın lan?
<laughs> Kardan adam değilim. Böyle yapmaksın antisosyal. Ben atıyorum sana davet, hangi şeyde açayım sana, onlardan anlıyor.
Ben klasik aç ya, hızlı ol ama.
Klasik mi?
Klasik hadi.
Tamam. Gel yan yana dur da bu videoya başla.
Başlıyorum, başlıyorum. Bekle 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 bekle.
Yan yana dur da videoya başla. Yan yana durak bir yan yana.
Yo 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 hayır hayır oğlum hayır. Bekle geldim.
Yan yana durak yan yana. Gel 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 gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Umut'ta V S atacağız. Eline vereceğimi düşünüyorum.
Kanka olta kullanma vallahi olta kullanma vallahi oynamam bak vallahi oynamam olta kullanma.
Ya var o var o var, ağlama ağlama, var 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 var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Kanka olta kullanmak yok, olta kullan.
Arkadaşlar bu salak. Kanka ağlayacaksa şey ilk başta oynamaya, onu ben bir sana söyleyeyim yani.
Ya adam gibi konuşma. Videoda ağlayacaksın ağlayacaksın deme bak.
İyi, tekrar oynaya bas. Klasiğe bas. İyi de yani şurada iki maç yapacağız.
Yok ben seni davet edeceğim şimdi.
Şurada iki maç yapacağız, hemen setlerini atıyorum, böyle olmaz ki böyle.
Yok kanka. Videodayız, öyle şeyler söyleme. Ya oğlum mal mal konuşma bak. Vallahi videodayız bak, kes buraları.
Oğlum tamam, kesmeye gerek yok, yeni video çekeriz ya. Hayır yani şurada V S atacağız, olta yok diyorsun. Olta nasıl V S atacağız, mal mısın sen?
Kanka ben oltaya vallahi oynayamıyorum oltaya. Ben klasik açmam o zaman bir daha.
Ne açık olta?
Biliyor musun olta kullanmayı bilmiyorum. Build U H C.
Sanki normalde çok iyi oynuyorsun da olta şey yapmayı bilmiyorsun.
Aa, ne diyorsun oğlum sen, videodayız diyorum ya. Biliyorum tabi oynamayı, daha ne kadar oynayacağım.
Bayağı biliyorum mesela bak, bayağı bildin şu anda.
Oğlum senin makron var, ben ne yapayım?
Ne makrosu oğlum, ağlama ya.
Ya altın elmayı, altın elmayı, altın elmayı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere zayıf halkayı da bulduk yani. Şunun altın elmalarını yiyor şu anda. Bayağı biliyorsun ha.
Oğlum niye vuramıyorum ben ya?
Bayağı biliyorum, bayağı biliyorum hocam ya.
Ya boş boş konuşma oğlum, denk gelmiyor.
Ay şu an bu bilmiş halim mi hocam?
La yok ben oynamam kanka, böyle konuşacaksın. Harbi diyorum, videoda konuştuğun şeye bak.
İyi de ağlıyorsun, ben ne yapayım ki şimdi burada ağlıyorsun.
Tamam öyle olsun kanka. Abi buraları kes ama.
Kesmelik bir şey yok oğlum. V S atıyoruz iki saattir ağlamadı, şey, şey yapmadığın şey kalmadı. Tamam şey aç, Gapple aç, Gapple V S aç, Gapple V S aç.
O bitmez ki.
Hocam olta yok dedin yani.
O
Olta yok dedin yani.
<clears throat> Tamamdır.
Şimdi bakalım bakalım oyunu ne kadar iyi biliyorsun. Bunu da bir deneyelim yani. Olta yok dedin, oltası açtık. Geliyorum bak ha ona göre.
Tamam. Kılıç yok.
Ege'ne yedirmekti.
<laughs> Kılıç yok.
E Ege'ne yedir, Ege'ne yedirmekti.
Kılıç yok. Kılıç yok. Kılıç yok. Kanka vallahi bak bir şey oğlum, makro falan kullanıyorsun sen, harbi diyorum bak. Böyle bir şey yok.
Eee, hile indirdim şu Craftrise'a.
Yok oğlum ben.
E hani bunda da kötüsün. Ne yapacağız?
Amına koyarım bak. <laughs> Aynen kendi etrafımızda dönek.
Abi bir insan her şeyden beceriksiz olur. Ben bunu anlamıyorum ki.
Lan ne alaka her şeyden beceriksiz olur. İki tane oyunda oynayamadı her şeyde beceriksiz mi oluyorsun?
Evet hocam, Minecraft'ı bile beceremeyen adamın ne işi var? Al bak gene öldü.
Yok kanka ben oynamam bundan sonra. Sen kapat videoyu.
Video kapanalı çok oldu zaten.
Başkalarıyla.
Video kapanalı çok oldu zaten.
Başkalarıyla çek.
iki saniye dayanamadık karşımda.
Ha?
iki saniye V S atamadık, hemen öldün. iki dakika video mu olur oğlum?
La oğlum ne iki dakika videom olur, ben ne yapayım?
Ya ne bileyim oğlum, az bir öğren şu YouTube mu YouTube var.
Boş boş konuşuyorum, git baş, başkalarıyla oyna o zaman.
Şuraya nenemi, nenemi çağırsam daha iyi oynar.
Başkalarına da Başkalarını çağır oğlum o zaman. Boş boş konuşma bak.
Hocam kanal ortaklığı ikimizin yani, adam biraz oynar. Bir şey olur yani.
Tamam o zaman ben bu saatten sonra bu kanalda yokum. Sen tek başına çek.
Bence de iyi olur yani, oynamayı bilmeyen adamın ne işi olur kanalda şey yapma falan.
Tamamdır.
Biri git, böyle olmaz bu iş ya.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi Umut'tan helallik alacağız. Bir dakika bekleyin. Ben arayayım da. Bu arada en uzun videomuz da bu oldu yani. Yok değil mi la burada? Heh, iyi. Ya bunu ben niye açtım bunu ya? Eh şimdi Umut'u bir görüntülü arayalım bakalım biz. Umarım süre yetişir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere altı dakikada sinir oldu yani. Allah'ım inşallah barışır ya. Ya şimdi kalan ortaklığı falan gitmez. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Açıyor arkadaşlar. Tamam ben onu ikna ederim, bitti şimdi videoyu. Ben onu ikna edeceğim.